Hello everyone. Herkese merhabalar. Sayfa 149'dayız. Pardon, 148'deyiz. Kaçıncı? 9. aktivitedeyiz. Read and tick diyor çocuklar. Oku ve tik at. Evet, look at the first one. Birinciye bakın bakalım. Horses can run mı gelecek, climb mı gelecek? Hangisi olacak?
Run.
Sonra bir tık at bakalım Mehmet Akif. Horses can run dedik. Şimdi run'a bir tane şöyle tik attık. Şöyle yapalım. Kenarına tik attık. Sevgili kuzular, burada diyor ki atlar koşabilir. Climb de tırmanmak demek. Atlar pek tırmanamadıkları için ne diyeceğiz? Horses can run. Atlar koşabilir. Burada hayvanların yapabildikleriyle ilgili cümleler kuruyoruz çocuklar. Look at the second one. İkinciye bakın bakalım. Fish can walk mu olacak, swim mi olacak? Buyurun Mehmet Akif Bey. Which one? Çok güzel. Fish can swim. Ne diyoruz? Balıklar yüzebilir. Hadi bakalım. Look at the third one. Üçüncüye bak bakalım Mehmet Akif. Monkeys can fly mı gelecek, jump mı gelecek? Which one? Çok güzel. Söyle. O ne?
Zıplamak.
Çok güzel. Çevir bize. Ne diyor burada?
Maymunlar zıplayabilir.
Çok güzel. Monkeys can jump. Maymunlar zıplayabilirler. Fly da ne demekti? Ne demekti?
Uçmak.
Çok güzel. Maymunlar uçamayacaklarına göre jump. Gelelim 10. aktiviteye sevgili kuzular. Evet, ünitemiz burada bitti. 10. üniteyi bitirdik ve kendimizi artık ne yapacağız burada? Değerlendireceğiz. Şöyle renkli renkli kalemlerimizi alalım. Ne yapacağız? Nasıl değerlendireceğiz kendimizi Mehmet Akif? Hadi bakalım. Başla.
I can say elephant.
Dur. <laughs> Önce söylüyorsun, sonra kendini boya bakalım. Yıldız al. Kendini yıldızla ödüllendir bakalım. I can.
I can say elephant.
Çok güzel. I can say elephant dedi arkadaşınız. Ben filleri söyleyebiliyorum. Fili söyleyebiliyorum. Hadi bakalım, devam et.
I can say lion.
Çok güzel. I can say lion. Ben aslanı söyleyebiliyorum. Bakalım. Evet, çok güzel.
I can say cow.
Çok güzel. I can say cow. Ne diyor arkadaşınız? Ben
Ben inekleri söyleyebiliyorum.
inek söyleyebiliyorum. İneği söyleyebiliyorum. Öğrenmiş yani. Kendini değerlendirdi. Yıldızını da aldı.
I can say dog.
Çok güzel. I can say dog dedi arkadaşınız. Ben köpeği de söyleyebiliyorum. Bu şekilde kendini değerlendirdi. 4 tane yıldız kazandı. Hadi bakalım. Sevgili kuzular, şimdi check-up bölümü var. Kendimizi şöyle bir kontrol etme bölümü. Bakalım neler öğrendik, neler kaldı aklımızda. Ünitelerle ilgili genel bir değerlendirmemiz var. Bu şekilde kitabımızı bitirmemize çok az kaldı. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize goodbye.